Günaydın, günaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Ben son videodan sonra dün hiç çalışmadım diyebilirim hani. Sadece bir protein sentezine başladım işte. O da iki video anca izleyebildim. Çünkü hani gerçekten artık yorgun hissediyordum. Dedim olmayacak herhalde falan filan. Sonra bugün ikinci denemenin sonuçları geldi, cevap anahtarı falan. Ben bir rahatladım. Dedim çok da sıkıntılı değilim herhalde. <laughs> Öyle olunca ders çalışmaya başladım bugün. Şimdi yolda giderken nükleik asitlerin keşfi yapısını izlemeye başladım Seda Hoca'dan. O, onun yarısı bitti. Protein sentezi üçü izlememiştim işte, o bitti. Bir de e, logaritma feninde bir de orijinalden dinle kısmı vardı. Onu dinledim, çözdüm, dinledim işte. Orası o şekildeydi. Öncelikle denemeyi göstermek istiyorum. Sonuçlarını şuraya yazdım. Parlıyor. Şey, Türkçeden yirmi altı yirmi beş. Güzel. Yani Türkçe uzun zamandır paragraf çözmüyorum. Büyük ihtimal onun azizliğine uğruyorum. Çünkü bu kadar düşük gelmiyordu Türkçelerim. Hani en azından otuz üstü geliyordu. Sos, sosyalim çok güzel geçti burada. on altı yirmi beş, on altı buçuk. Matematik yirmi üç yirmi beş. İdare eder şimdilik. Ee, Fende on üç buçuk gelmiş. Bu iyiydi işte. Ben hani bu gelince bu da yetmiş dokuz buçuk toplamı. Okulda da ikinci olmuşum. Dedim okulumuzun ne kadar. Okul birincisi de benim yakın arkadaşım. O kaç net yapmıştı ya? O da seksen yedi yaptı. seksen altı mı seksen yedi mi seksen beş mi? O civarda bir şey yaptı. Neyse. Bugün biyoloji dersi vardı ve ben biyoloji dersinde aslında uyumayacaktım. Ama gene uyudum. Çünkü bir yere kadar uyuyabiliyorsun. Bu sefer de birinci derste uyumayıp ikinci derste uyudum. Neyse, biyoloji kitabını okudum. Yani genden proteini kısmının hepsini okumuş oldum. Buradan başladım işte. Zaten şurada bitiyor. Burası bitmiş oldu. Yani öyle işte. Bu üçüncü videonun şeyi. Üçüncü videoyu yaptım. Bu da kitabı parçaladım. Aa, yanlış yeri gösterdim. Burası üçüncü video, pardon. Neyse. Kitap parçalanıyor ama ben parçalanmış kitaplar çok kötü ya. Neyse. Bu biyotik A Y T. O kadar biyoloji çalışmışım dedim. Test çözeyim. Var birkaç yanlışım, birkaç boşum ama yarın biyoloji dersimiz yine var ve test kitabını götürecektim zaten. Öyle olunca onları da hocaya sorarım dedim. Evet. Bu kitabı aslında çözmemem gerekiyordu. Bu kim ne? Kimya ne ya? Geometri, matematik dersinin iki dersini geometri yapıyoruz. Biz sekiz saat matematik görüyoruz. İki dersi geometri olacak işte. Kadın ilk iki testi yapın dedi aslında. Hani sonra sözde şu yeni nesilleri sınıfta yapacakmış. Ama ben hepsini çözdüm.
Ve kırmızı testleri bıraktım. Kırmızı testler biraz daha zordur diye düşündüm. Hani ders insanlar kolay soruları yapıyorken hani konuyu bildiğim için zor sorularla ben uğraşayım dedim. Yapamadıklarımı hocaya sorayım diye düşündüm. Öyle olunca onu da çözdüm. Sonra zaten ben bu testi göstermiştim yarısını. Şu kahverengiyle şey yaptıklarım testi yarım bıraktığımdan dolayı olanlar. Sonra burayı çözdüm. İşte burayı dinledim ve burası gerçekten çok güzeldi. Bence logaritmada bir kırm... Logaritmada diyorum. Orijinalde bir kırmızı testleri, bir de şeyleri, bir de orijinalden dinle kısımları çok şey katıyor insana. Buraya başladım ama okuldaydık ve çok gürültü vardı. Ben de devam etmek istemedim. Sonra örnekleri çözdüm. Bir test de buradan çözdüm. Burada da bıraktım hani. Zaten bu hafta gelmem gereken yer burası. Öyle olunca ben de bunu hafta sonu bitiririm gibi düşündüm. Ve günün sonunda dört buçuk saat görüş, görüşmüş oldum. Allah'ım ya, konuşamıyorum. Ee, dört buçuk saat çalışmış oldum. Sizin gününüz nasıldı? Yarın görüşmek üzere.